Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynuyoruz. Biraz erken başladım.
Ayrıca atıştırmalıkları kabuklarıyla yemek de yasak.
Şimdi ben şuraya gideyim. Hayır.
Hem beğenmek hem de abone olmak yasalara aykırı.
Şimdi arkadaşlar şu evimizi bir keseceğim.
Yeterince hızlı değilim. Belki izleyicilerimiz daha hızlıdır. Lütfen Beceri 5'e like veramadığını söyleyin.
Bak gel buraya, gel buraya.
Halkın içinde çırpmak yasak.
Gel, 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 gel. Al. Gel buraya.
Okul bölgesinde bisiklet sürmek yasak.
Lan. Ulti kullanmadım yanlışlıkla.
Kasksız bisiklete binmek de yasak.
Bir kupa bir kupadır. Şimdi ne oynasak?
Elektronik sigara içmek yasak.
Bu.
Elektronik sigarayı Tanner'ın elinden aldım ve şu anda yerde sinir krizi geçiriyor.
Rico neredesin Rico?
Ona ihtiyacın yok Tanner. Bir değişiklik yapmanın zamanı. Portatif tuvaleti paylaşmak yasak. Biraz tabak çorba
Şimdi başlıyoruz arkadaşlar. Elmaslar geldi ama ben altınım.
Boş ver.
Gel buraya, gel buraya. Gel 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 gel.
Birine telefon şakası yapmak yasak.
Ulan hayırdır lan? Ananı.
Alo?
Lan az önce 17, ne ara 20 oldu? Otistik orospu.
Gidip yakalasanız iyi olur.
Bir gün gelince onu...
Birini takip etmek yasalara aykırı.
Bu arada akşam da arkadaşımla, akşam eve gelen arkadaşımla Brawl Stars'ta vs atacağız. Akşam da yani video geliyor.
Ne yapıyorsun?
Ben sadece kuşları izliyorum.
Akşam saat, arkadaşlar bakın burayı iyi dinleyin söylüyorum. İyi dinleyin buraya. Akşam saat
Binmek yasak, para yakmak.
Aman tanrım, bu 200
Aslında şaka yapıyoruz.
21.45'te video gelecek arkadaşımla Brawl Stars
Para
Sahte para yüzünden başım belaya girmişti.
VS'si.
Balon salmak da yasalara aykırı.
O videoyu da izlemeyi unutmayın.
Çok havalı görünüyor. Şuna bakın, iğrenç.
Ya konuşurken öldüm lan.
Çiğneyeceğimiz bir sonraki yasa toplum içinde kavga etmek.
Neyse.
Şu anda basketbol oynayan bir grup çocuk var ve biz onların önünde kavga edeceğiz.
Bugün hesabımı tanıtmıyorum. Ha ha.
Ne diyorsun sen ha?
Bu ne? Bence Brawl Stars'ın en kötü karakteri bu. Bok gibi. Hadi Ziggy ile de bir oynayalım da bok gibi. Lan git.
Şu anda polis merkezindeyiz ve görünüşe göre burada takılmak yasalara aykırı.
Ayrıca polis memuruna itaatsizlik etmek de yasalara aykırı. Buradan gitmenizi istiyorum.
Özür dileriz, gidiyoruz.
Uuu.
Evet, ben Alex.
Bu durumda bu
Video bu kadardı çünkü akşam uzun video geleceği için. Şimdi bitiriyorum.
Duydunuz, 1 milyon beğeni için çalışalım çünkü unutmayın.
Bye bye arkadaşlar. Görüşürüz. Dınt dınt.
Siber zorbalığı yasalara aykırı.